Makine mühendisinden sen 7 dakika videoda izlemezsin şimdi. Yok abi, video izlemeyeceğim dedim zaten. Yine video oldu. Oo, Celal Şengör elitizm nedir?
O video çok iyi.
Abi ben şimdi bir Celal Şengör kadar elit değilim, onu söyleyeyim. Ama elitist olduğum için Celal Şengör'ü elitistinde tutarım yani. Benden eliti yerim ben abi.
Elit ve elitizm, bir kere elit kelimesi seçilmiş demektir. Bunlar seçilerek bir yerlere gelmiş olanlar.
Vallahi izleyeceğim gibi ha. Vallahi izleyeceğim gibi.
Şimdi tarihte elit demek elit olmayan halk tabakasının üstünde
Oğlum bu arada benim günüm gerçekten böyle geçiyor. Baba geçen Instagram story attım sabah yeni uyandım diye. 42'yu izliyorum, tamam mı? Çocuklardan birisi de fark etmiş. Nasıl mesaj döşemiş bana? Abi ben de 42'nun hastasıyım. Adam bilgi sıçıyor. Allah razı olsun ondan. Videoları mükemmel falan. Nasıl hoşuma gitti? Cevap verdim dedim. Kardeşim sardı mı seni de dedim. Sardı moruk diyor. Devamlı izliyorum. Ben böyle açıyorum bütün gün böyle videolar. İngilizce olsun, Türkçe olsun. Ben böyle izliyorum abi. Hoşuma gidiyor. Çok tatlış ya. İzleyin siz de. Özellikle ikinci bir monitör alın. Sarıyor moruk. Oyun oynarken yanında açık dursun.
kişiler anlamına gelir. Bu çok çeşitli şekillerde anlaşılmıştır. Entelektüel elit olabilir. Politikacı elit addedilmiştir. Zengin elit addedilmiştir. Fakat biz 19. yüzyıl, 20. yüzyıla geldiğimiz zaman elit tabaka dediğin zaman iyi okumuş, cemiyetteki yeri sağlam kişilerden bahsediyoruz. Dolayısıyla elit olan bir kişinin bir kere dünyayı bilmesi gerekir. Değil mi? Dünyayla teması olması gerekir. Dil, pek çok dil bilmesi mesela bunlardan biridir, en azından bir iki dil bilmesi. İyi yerlerde okumuş olması. Mesela sen İngiltere'de bir yerlere gelmek istiyorsan, yani John Major başbakan olana kadar ya Oxford ya Cambridge mezunu olacaktın. Başka çıkar yolu yok. Değil mi? Fransa'da Sarkozy Cumhurbaşkanı olana kadar ya École Normale'li olacaktın ya Politeknikli olacaktın.
Ay beni anlatıyor. Beni anlatıyor.
Bu okullardan çıkacaktın. Şimdi dolayısıyla iyi bir tahsil bilmen lazım. Bir de tercihan görgülü bir çevreden gelmen lazım.
Babam doktor.
Yani görgün olması lazım. O görgün yoksa istediğin kadar paran olsun elit olamıyorsun. O görgün yoksa işte politikanın tepesinde dur istersen.
Ya şey oluyorsun. Közcü oluyorsun. O görgü yoksa, geldiğin orijin yeterli değilse közcü olabilirsin.
Elit olamıyorsun.
Росомаха.
Değil mi?
Ya da Tuğralı BMW.
Yani Tony Blair'e bakıyorsun. Bu adam elit değil. John Major'a bakıyorsun. Bu elit değil. Ama bir Gladstone'a bakıyorsun. 19. yüzyılda başbakanlarına. Bu herif elitti. Değil mi? John Russell'a bakıyorsun. Reform kanununu İngiltere'de geçiren adam. O elitti. Değil mi? Mesela Bertrand Russell'a bakıyorsun. Bertrand Russell herif kaç dil biliyor? Şahane bir ortamda büyümüş. Yani diyor ki bir gün diyor ben diyor bizim işte babaannemin
Bir şey diyeceğim diyemiyorum. Soğuk bazı yerler.
malikanesinde bir göl vardı diyor. Orada yüzüyordum. Ben diyor çıplak yüzmeyi severdim diyor. Bir baktım diyor bu genç bir çocuk o zaman. Bir baktım diyor sahilde Gladstone yürüyor diyor. Başbakan. Çıkamadım diyor. <laughs> Değil mi? Şimdi böyle çevrelerden gelen çok iyi üniversitelerde okuyanlar, mesela House dizisini seyretmişsinizdir. Değil mi? Orada oynayan Hugh Laurie. Değil mi? Şimdi Hugh Laurie bir elittir. Neden? Elit sınıfın üyesidir. Bu adam Cambridge'e gitmiş. Şimdi arkadaşlarına bakıyorsun. Emma Thompson, Stephen Fry. Şimdi Stephen Fry bir Musevi'dir. Bu adam Yahudi düşmanı diye bilinen Wagner hakkında bir program yaptı. Kardeşim hayran olduk yani. Müthiş bir kültür. Bunlar nasıl elde ediliyor? İşte Cambridge'de okursan elde ediliyor. Çünkü etrafındaki adamlar yani arkadaşlarından da öğreniyorsun. Belli bir grubun içindesin. Değil mi? Bertrand Russell Cambridge'li. Efendime söyleyeyim, Pygmalion piyesini seyrediyorsun Bernard Shaw'un. İşte orada Profesör Higgins var. Bir okuyorsun. Oxford'daki Henry Sweet diye bir fonetikçiden esinlenmiş. Bu müesseseler toplumları ayakta tutan müesseseler. Toplumlara karakter veren müesseseler. Türkiye gibi hemen hemen eliti olmayan ülkelerde
Aklıma şey geldi ya. Bir tane fotoğraf vardı. Zamanın matematikçileriydi sanırım. Abi fotoğrafta yok yok. Leibniz'inden bilmem nesine böyle bütün hepsi var. Şey gibi yani Şampiyonlar Ligi gibi böyle. Toplu fotoğraf çekilmişler. Kafanı duvara vurursun. Duvara duvara. Fizikçiler miydi, matematikçiler miydi hatırlamıyorum. Aman yarabbim böyle bir fotoğraf olamaz.
müesseseler yaşayamıyor.
Adamlar kankaymış bir de düşün.
Yani teknik üniversitenin canına okuyan Demirel'dir. Kendi mezunu. Çünkü bir elit çevreden gelmiyor.
Yani deniyordu ki o zaman efendim işte teknik üniversiteden mezun olanlar devlet memuru oldukları zaman birkaç barem yukarıdan başlıyorlar.
Fizikçiler miydi?
Doğru. Fransa'daki Grand École'ler de öyledir. Değil mi? Bu olmaz, bu haksızlık falan. Peki dedi Demirel, herkes mühendis oldu. Bütün üniversitelerden böyle jeoloji mühendisliği, matematik mühendisliği gibi garip olmayan meslekler icat edildi Türkiye'de. Ve teknik üniversitenin diploması beş paralık oldu. Herkes mühendis oldu. Değil mi? Bu elitlerin olmadığı yerde toplumların nasıl çöktüğünü gösteren çok güzel bir örnektir.
Ya mesela şöyle bir şey var. İnsanlar böyle övünürken bizim üniversitelerimizle, aa Türkiye'de 30 tane 40 fakültesi var. Bilmem kaç tane bilmem ne mühendisliği fakültesi var. Abi şimdi yani fakülte var da quality mi quantity mi? Yani kalite mi quantity, işte sayı mı, yani sayısı mı önemli yoksa kalitesi mi önemli? Yani benim Almanya'da okuduğum bölüm koskoca Almanya'da 3 üniversitede vardı mesela.
Amını sikerler.
3 üniversitede vardı. Yani Türkiye'deki genel çinko karbon vatandaşa söylesen 3 üniversitede var diye, nitelik nicelik evet. 3 üniversitede var desen adam şey der. Aa amına koyayım Almanya'ya bak, üniversitesi yok. Pff. Abi neden 3 üniversitede var? Çünkü adam belirli bir ön koşulları ve kriterleri var ve buradan mezun olacak insanın iş bulabilecek mi? Bilim dalında devam edecek mi? Bunun hesabını yapması lazım. Yani Almanya 40 tane biyokimya bölümü açamayacak mı Almanya'da? Açar. Herkes şey yapar abi, duvarına diplomayı çerçeveletip asar. Ne olacak? Almanya'da ne çok var? Almanya'da teknik okul çok var. Üniversitenin bölünmüş versiyonları var. Şimdi teknik üniversiteyle HTVK farklı bir şey. HTVK, şimdi teknik üniversiteleri var, bir de HTVK'ları var. Ne demek lan HTVK, açılımını hatırlamıyorum şu anda. Teknikli meknikli bir şeydi o da. Ne demekti lan?
Hochschule für Technik, Wirtschaft und Kultur. Yani teknik, ekonomi ve kültür için yüksek okul demek HTWK. Yani aldığın diploma yine o ne? Aa, tamam. Aldığın diploma yine geçerli bir diploma ama senin çalışacağın barem, çalışacağın seviye, mesela bir BMW fabrikasında çalışırsın. Teknik liseden mezun olmuş 10 kişinin şefi olursun mesela. Anlatabildim mi? Yani senin altındaki adam 2500 euro maaş alıyorsa sen de alırsın bir 3000-4000 başlangıç maaşı. Ama o adam o makinede şu kolu çekmeyi biliyorsa sen mesela o makinenin nereye nasıl bağlı olduğunu, kaç voltajda çalışacağını ve oradan sonra çıkan parçanın nereye gidip nasıl takılacağını da biliyorsun. Anladın mı? Onun üstündeki adam da gerçekten bunun üniversitesini okumuş adam. O da genel olarak bütün aspektlerine kuş bakışı bakabilen bir hıyar. Böyle böyle iş kolları olması lazım. Aga bizde herkes mühendis. Kimse o onbaşı olmak istemiyor. Kimse oradaki kolu çeken adam da olmak istemiyor. Herkes evde oturuyor mühendis. Ama herkes mühendis. Herkes mühendis abi. Evde. Ne yapıyorsun moruk? İş arıyorum. Nesin mühendis? Tamam. Ne yaptın moruk? İş buldum. Kaç para? 1800 lira başlangıç parası. Aga sen hayvan gibi çalıştın. Üniversiteye girdin. Üniversitede okudun. Yatırım, ailen para harcadı. Ne oldu şimdi? Ne oldu işte, mühendisim ben. Niye? Bence sorunumuz bu değil. Bence sorunlarımızdan en büyüklerinden birisi bu abi. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu. Yani 1800 lira maaşla adam, bak çok yakınlarımdan örnek verebilirim. Londra'larda bilmem nerelerde taşaklı okullarda master yapmış insanlar bugün kovulma korkusuyla özel sektörde o şirketin bu şirketin kölesi modunda çalışıyorlar abi. Köle. Beyaz yakalı eşittir köle. Neden? Çünkü devamlı şu korkuyla yaşıyorsun. E abi milyonlarca üniversite mezunu var, beni atsa birini alacak.
Ve bunu devamlı sana hissettiriyorlar. Bunu devamlı sana hissettiriyorlar. Devamlı bunu hissediyorsun. Ve devamlı bir Game of Thrones var yani. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Kimse gerçekten şirket için çalışmıyor. Kimse inovatif, yenilikçi bir şey yapmıyor. Çeneni kapa, yapman gerekeni yap, yeni fikir verme. E tamam da bu nesil millennial nesli. Generation Y. Millennial nesli, yani sizin nesliniz, benim de dahil olduğum nesil. Biz inovatif, yani yeni bir şey yaptığını biz her gün oturup klavyede sabah 8 akşam 5 space tuşuna basacak insanlar değiliz. Hiçbiriniz değilsiniz. Var mı aranızda öyle insanlar? Biz hepimiz kalifiye olmak istiyoruz. Hepimiz yeni bir şeyler yapmak istiyoruz. Yenilikçi olmak istiyoruz. En azından bulunduğumuz noktada. Yani o kolu çekeceksek bile kolu daha iyi çekmenin yolunu bilmek istiyoruz. Daha kreatif bir şekilde çekmek istiyoruz o kolu. Ama şu anda onu yapamıyorsunuz. Anladın mı? Onun yerine müdürünün götünü yalamak daha ön planda. Onun yerine profun götünü yalamak daha önemli. Tutunmak istiyorsan. E abi ondan sonra fake başarılar, fake hayatlar, fake rütbeler, fake tecrübeler. Kimse bir şey katmıyor. Kimse kendine bir şey katmıyor. İstanbul eşittir zombi ordusu. Sabah servislerde insanlar. Akşam geri dönüyorlar. Bugün işte ne yaptın? Kimse şunu demiyor abi. Ya öyle bir proje yaptım ki of inanılmaz. Şirket inanılmaz. Şu an hani Türkiye'de yapılmamış bir şey. Muhteşem bir adım atıyoruz. Adım da atmıyoruz. Sıçrıyoruz ileriye doğru. Ve şirketin başarımı gördüğü için beni çok güzel ödüllendirecek. Hem maddi hem manevi. Yok böyle bir şey. Var mı? Birkaç tane örnek geliyor aklına. Yemek sepeti falan. Bu kadar. Üzüldüm yine ya.
Hocam şimdi ikinci sorumuz. Elitist olmayan bir toplum ilerleyemez dedi. Gerçi sorunun içinde biraz önce cevabını verdim.
Evet.
Neden bu kadar önemli?
Çünkü elitler daha bilgili kişilerdir. Elitler daha görgülü kişilerdir.
Biliyorum Oğuz.
Elitler dünyayla daha temas
Çok acil bir tuvalete gideceğim geleceğim. Çok seri.
Lan ne konuştunuz arkamdan şerefsizler?
Sus.
Şimdi gel.
Ahmet abi bir tane klibimiz var.
Ya Canberk ananı götünden
Al al al.
Hayda. Direkt söyle. Direkt söyle.
Ekmek yapma.
Ahmet otur oğlum bir.
Oğlum.
Oo,
Gelmiyor mu?
Abi.
Crusher bu ne koçum?
Abi forsladılar beni. Bunların yapmaya cesareti yok. Kadavra olarak kullanıldım.
Kadavra ölüdür pezevenk.
Ya çaktırmıştım. Artık ben de ölüyüm ya o yüzden.
Artık sen de öyle.
Kobay diyecektin herhalde.
Yok artık ölüyüm ya orada bir şey yaptım. Ha.
Git içeri annene son bir öpücük ver.
Tamam.
Verdikten sonra gel söyle bize öptün mü anneni?
Tamamdır.
Hadi.
Asla geri gelmeyeceğim. Canınız cehennem.
Bir toplumun ilerleyebilmesi için ne lazım? Bilgi lazım. Görgünün mümkünse topluma olabildiğince yayılması lazım. Toplumun dünyayla entegre olması lazım. Bunu ancak elitler yapar. Elit olmayan bir adam memleketi izole eder. Bir kere korkar dışarıdan, bilmiyor çünkü.
Doğru. Yo biliyorlar. Avrupa bizi kıskanıyor.
Hayali bir dünyada yaşar. O bana düşman, bu bana düşman. Böyle saçma sapan hayalleri olur. Değil mi? Gerçeğe bakamaz. Bu bilgisiz demektir. Peki her bilgili elit midir? Hayır. Dediğim gibi işte Hugh Laurie gibi bir adam al.
Ben değilim mesela.
Değil mi? Yani Hugh Laurie aristokrat değil, hiçbir şey değil. Ama Cambridge'de okumuş. Cambridge'de bir elit hava var. Bütün öğrenciler öyle. Oradan çıktın mı başka bir adam oluyorsun. Ya ben hiç unutmuyorum. Bir gece Oxford'da Bodleian kütüphanesinden çıktım. Bir baktım 3 tane sarhoş öğrenci. Birbirlerine sarılmışlar. Mozart'ın Requiem'inden Confutatis'i söylüyorlar Latince. Dedim lan bu nerede olur dünyada? <laughs> Yani değil mi? 3 sarhoş öğrenci Latince Confutatis'i nerede söyler? Yani bu ya Oxford'da olur ya Cambridge'de olur abi. Başka
Latince bisik söylemem bu arada ya. Ölmüş dil ya reis.
nerede olur? Değil mi? İşte Heidelberg'de olur, Göttingen'de olur. Efendime söyleyeyim Sorbonne'da olur. O başka yerde olmaz. Veya St. Petersburg Üniversitesi'nde olur. <laughs> Değil mi yani?
Uni Heidelberg bu arada Almanya'da bulunan 5 veya 6 tane elit üniversiteden bir tanesi.
Benim bildiğim bir diğeri TUM, Technische Uni München, Heidelberg. Bizim üniversite elit değildi yani mesela. Elit üniversiteler mevcut. Abi şu anda Viyana'da ekonomi okuyorum ama derslerimi vermekte zorlanıyorum. Aklıma Türkiye'ye dönmekten başka seçenek gelmiyor. Senin bir önerin var mıdır abi? Ne yapacağımı bilmiyorum. Viyana zordur reis. Şimdi geliyorlar böyle Almanya'ya, Viyana'ya ben üniversite okuyacağım diye. Zordur abi. Yani ya götünü sıkıp vereceksin ya da salacaksın. Your call. Türkiye'de var mı elit üniversite? Türkiye'de yani elit üniversiteden kastım Almanya'da sınıflandırmışlar. Böyle 5-10 tane elit üniversite adı altında sınıflandırmışlar. Türkiye'de böyle bir sınıflandırma var mı bilmiyorum yani.
Росомаха.
Almanya'daki kendi şeyinde bir... Anne! Anne! Teşekkür ederiz. Ya mesela insanlar şundan, ya bununla taşak geçmeye çalışan gebeşler var. Hakikaten hiçbir özelliği olmayan bazı insanları devamlı görüyorum. Moruk Jahrein'i izledim, elit oldum, Jahrein'i izledim, elit oldum falan filan yapıyorlar. Ya da kültürlü oldum, Jahrein'i izledim, kültürlü oldum. Abi siz devam edin beni izlemeye. Hiç böyle andaval insanları kafanıza takmayın. Tamam, belki sırf beni izledin diye elit veya kültürlü olmayacaksın ama eğer ki, ya da ben çok elit veya kültürlü olduğumu iddia etmiyorum ama eğer ki beni izlersen belki de bir şeyleri araştırmaya, kendini bazı konularda geliştirmeye seni teşvik etmiş olurum. Bu benim için yeterli zaten. Daha 2 gün önce bir tane çocuk Instagram'dan mesaj attı. <laughs> Kurstan fotoğrafını çekilmiş. Abi Çince öğrenirsen önün asla kesilmez dedin diye Çince kursuna yazıldım. Üniversitede de bunu okumayı planlıyorum. Çince öğrenmeyi planlıyorum. İnşallah başarılı olurum. Dikkatimi de ilgimi de çekti. Çok teşekkürler demiş. Abi bu bana yeter yani. Hakikaten bu bana yeter. Ödül mödül bilmem ne. Her şey fasafiso abi seni çok seviyorumlar falan filan. Bunlar gelip geçici şeyler de olabilir. Yani bugün beni seversin, yarın Mükerrem'i seversin. Olabilir abi. Ama yani bir insan gerçekten benden ilham alarak hayatında bir şeylere ilgi duymaya başladıysa, yeni bir şeyler yapmaya başladıysa, kendine bir şeyler katmak istiyorsa, ki bir dilin hiçbir zaman zararı olamaz. Hiçbir zaman zararı olamaz. Bu benim için inanılmaz bir şey yani. Ben o adamın hayatını öyle bir noktasına dokunmuşum ki bundan öte bir şey olamaz. Ya bunun ötesinde bir şey yok. İsteyen istediği kadar dalga geçsin. Alnının çatını siktiğimin gerizekalıları umurumda değil. Çünkü hiçbir zaman o mertebeye gelemeyecekler. O benim için inanılmaz böyle yani içimi gıdıklayan inanılmaz bir şey. Çok çok hoş bir şey ya. İnanılmaz. O çocuk bana o mesajı attı. Suratımda bir tebessümle dolaştım bütün gün yani. Ulan dedim çocuk helal olsun sana.
Benim için çok önemli böyle şeyler. Çok önemli. Çıldırıyorum. Devam edelim abi. Masat'tan 2 ay.